Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomu izlemeden önce beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine çok lezzetli ve kolayca yapabileceğiniz bir tarifle geldim. İhtiyacımız olan malzemeler: dilediğiniz kadar tavuk, 1 su bardağı pirinç, 1 adet patates, yeteri kadar tuz ve karabiber, 1 parça tereyağı ve tavuk suyu. Öncelikle yıkamış olduğumuz tavuklarımıza kesikler atalım. Ve haşlamak için tenceremize alalım. Üzerini geçecek kadar su ekleyelim. Tuzunu da ekleyip ocağımıza alalım. Kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Tavuklarımız haşlanırken patatesimizin kabuğunu soyalım. Ardından küp küp doğrayalım. Tavuklarımızı karıştıralım. Eşit piştiklerinden emin olalım. Pişen tavukları bir kaseye alalım. Suyunu süzgeç yardımı ile süzelim. Sıra malzemeleri birleştirmekte. Pişirme kabına önceden 20 dakika kadar suda bekletmiş olduğumuz pirinçleri alalım. Tabana güzelce yayalım. Ardından küp küp doğradığımız patatesleri ilave edelim. Yeteri kadar tuz ve karabiberini de ekleyelim. Ve üzerine haşladığımız tavukları yerleştirelim. Lezzet vermesi için tereyağı ilave edelim. Son olarak haşladığımız tavuğun suyundan 2 su bardağı ekleyip 200 derece önceden ısıtılmış fırında suyunu çekene kadar pişirelim. Haşlama suyundan 2 bardak kadar su kalmadıysa sıcak su ilavesiyle tamamlayabilirsiniz. Pirinçlerimiz tane tane, tavuklarımız lokum gibi pişmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.